Selamünaleyküm. Abi kolay gelsin. Hayırlı akşamlar. TÜMKİAD, Tüm Kalkınma ve Girişimci İş İnsanları Derneği olarak bugün üyelerimizle, gönüldaşlarımızla Osmanlı kültürümüzden bize kalan güzel bir miras olan Zimem Defteri uygulaması için geldik arkadaşlarımızla beraber. Bugün sizlerden ricamız veresiye defterini çıkarmanız ve burada da sizin kendi gözünüzde mahalleyi tanıdığınız için fakir ailelerin, durumu iyi olmayan ailelerin hesaplarını kapatmak istiyoruz. İşlemleri de yapalım. Tamam mı? Başka şöyle durum olmayan arkadaşlarımızın şeylerini kapatalım. O zaman bu şeyi de yapalım.
Bunların durumu biraz
Hüseyin abi.
Ben gerekeni yaparım.
Burada kaldı yani. Kendisi de bayağı süredir gelemiyor. Bak 9. ayda vermişiz. Yani bu da- evet.
Tamam, durumu yoksa bu arkadaşımız da
Onun da durumu bozuk. Yani son
Evet. Bugün Osmanlı geleneğimizde olan insanı yaşat ki devlet yaşasın uygulamasının, anlayışının en güzel örneklerinden biri olan Zimem Defteri uygulamasını arkadaşlarımızla beraber gerçekleştirdik. TÜMKİAD Kahramanmaraş İl Başkanlığı'na bağlı iş insanlarımızla, üyelerimizle, gönüldaşlarımızla, dostlarımızla bir araya gelerek özellikle Osmanlı döneminde Ramazan aylarında zenginlerin, maddi durumu iyi olanların hiç tanımadıkları fakir, maddi durumu kötü olan vatandaşlarımızın bakkallara giderek veresiye defterlerini kapattığı çok güzel bir uygulamadır. Zimem Defteri uygulaması yardımlaşma, dayanışma, paylaşma kültürünün en önemli bize bıraktığı hazinesidir. Biz de bugün arkadaşlarımızla beraber şehrimizde Şeyh Adil Mahallesi'nde bir bakkala girerek, birkaç tane bakkala girerek, markete girerek buralardaki veresiye defterlerinde durumu kötü olan vatandaşlarımızın hesaplarını kapattık. İnşallah bundan sonra da TÜMKİAD ailesi olarak bize düşen elimizi her zaman taşın altına koyarak yardımlaşmaya, bizlere düşen paydaşları yerine getirmeye her zaman devam edeceğiz. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi içimizi dışımızdan daha çok süsleyelim. Zira dışımız halkın, içimizde hakkın baktığı yerdir. Selamünaleyküm. Abi kolay gelsin. Hayırlı işler. Nokkavarna maşallah.